Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizler için. Türkiye'nin en destek özürlü <laughs> kripto kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine sizlerle beraber Bitcoin altcoin'lerdeki son durumu inceliyor olacağız. Öncelikle biraz temizlik yapmak istiyorum gözünüzün önünde. Şunları siliyorum arkadaşlar çünkü şu anda ne olduğu çok belli değil. Şimdi Bitcoin'in saat 3'e kadar özellikle bekledim ne yapacak diye. Ama aşağı doğru salınca anladım ki bir süre daha oyalayacaklar buralarda. Muhtemelen yarın öbür güne kadar buralarda bu seviyelerde dolaşmaya devam edeceğiz. Şu anki durum ne diyeceksiniz? Bu geçerli mi hala diye soracaksınız. Hayır, bu geçerli değil arkadaşlar. Şu anda bir sıkışma durumu sanki söz konusu gibi geliyor bana. Nasıl bir sıkışma olabilir bu? Şu şekilde bir sıkışma olabilir arkadaşlar. Yani burayı bir kırmış gibi gösterip tekrardan bu şekilde ilerlemeleri. Bir de sanki böyle tuhaf bir yok, böyle gitmiyormuş. Bir dakika bakıyorum. Başka bir yerden bir bağlantı bulmaya çalışıyorum. Bu da değil. Bu da değil. Sanki şu anda şuradan çekmek daha doğru olacak gibi. Aynen. Burada da aynı şekilde. Bakın bir aşağı yönlü kırılım hareketi yapıyormuş gibi yaptı. Bir de yukarı yönlü kırılım hareketi yapıyormuş gibi yaptı. Daha doğru bir görüntü var şu anda sanki. Ama bu tabii ki bir şey değiştirmiyor. Yani altcoin'lerdeki yükseliş Bitcoin 3800'e, pardon Ethereum 3800'e gitti bakın arkadaşlar. Yani halen dün söylemiş olduğum şey geçerli. Aşağı yönlü bir kırılım olabilir. Aşağıya inerse de 3400-3500 bandına kadar indirebilirler bunu. Ama genel anlamda şu anda gördüğümüz kadarıyla Bitcoin'deki hareketlerle Ethereum hareketleri örtüşmüyor. Ethereum biraz kendi kafasına göre hareket ediyor arkadaşlar. Bitcoin dominasyonuna baktığımızda ise düşüş devam ediyor. Fakat nereye kadar düşeceğini soracak olursanız bence öncelikli olarak burayı bir test edeceğiz gibi geliyor. Yani 60.3 noktasını. Eğer ki buradan halen bir geri dönüş yoksa aşağı yönlü prematüre market hareketleri dediğim gibi devam etme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Buradaki gibi belki aşağı yönlü bir kırılım yapıyormuş gibi de yapabilir. Sonrasından yukarıya doğru da çekebilirler. Yani net bir şey söylemek çok mümkün değil şu aşamada açıkçası ama görünen o ki şu anda Ethereum artışla da devam ettiğine göre ve altcoin'lerde de kendi kafasına göre hareketler olduğuna göre şu anda görünen altcoin sezonunun başladığı yönüne söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki orta noktayı halen daha geçebilmiş değil ama orta noktayı geçtikten sonra ciddi bir yükseliş gelme olasılığı yüksek. Özellikle bu sarı alanın dışına çıktığında daha aktif hareketler göreceğiz diye düşünüyorum açıkçası. Bitcoin'e dediğim gibi bir süre daha oyalama durumu söz konusu olabilir. Buradaki mevzu dediğim gibi bu alanın dışına çıkıp kapanışlar yapması ve o dışa, yani mesela atıyorum bunun üzerine bir kapanış yapmış olsaydı eğer yukarı, yukarı yönlü gidiyor diyebilirdim ama maalesef 3'e geliyoruz ve yeni şey açacak. Bu alan içerisinde bir süre daha devam edebilir. Belki yarın, belki sonraki gün bir hareket görme olasılığımız yüksek arkadaşlar. Ha, bu akşam göremez miyiz? Bu akşam da görebiliriz arkadaşlar ama bu iş herkesi patlatmadan yukarıya çıkartmayacaklarını bildiğiniz için artık siz de yani bakın 400 milyon dolar olmuş yine patlatılan insanlar. Allah akıl fikir versin. Yani şu dönemde gerçekten Bitcoin'e girmek bence hiç akıl kârı değil arkadaşlar. Kesinlikle önermiyorum. Kesinlikle hiç kimseye girmesini tavsiye etmiyorum Bitcoin'de ya da altcoin'lerde şey olarak, trader olarak. Onun dışında tabii ki spot alım yapıp beklemeniz sizin için en makul olanı olacaktır. Zaten görüyorsunuz yani spotta da yükselişler, düşüşler sürekli olarak gerçekleşiyor. Ama genel anlamda şu anda markette yine olumlu hava devam ediyor arkadaşlar. Bunun üzerine çıkmadığımız sürece net bir şey söylemek mümkün değil dediğim gibi. Ama çok az bir süre kaldı gibi. Sonrasında umuyorum ki çok hızlı bir yükselişle yine devam edeceğiz. Ama şu anda biraz ortada gözüküyor. Buradan geri dönmesi mümkün mü? Evet, mümkün arkadaşlar. Hiçbir şey garanti değil. Hiçbir şey evet şimdi girdik kesin olarak diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Yani genel olarak Ethereum'daki ve altcoin'lerdeki havaya baktığımız zaman genel bir boğa koşusu başladığı yönünde bir haber veriyor. Ama bunun net bir şekilde başlaması için altcoin'lerde en azından söylüyorum, sarı alanın dışına çıkıp buralarda kapatışlar yapmamız lazım ve yukarı yönlü artık ilerlememiz lazım. Çünkü bu seneki top noktası burasıydı arkadaşlar. 1.13-14 milyar dolar, trilyon dolar civarındaydı. Eğer ki bunun üzerine çıkamazsak altcoin'lerde net bir altcoin rallisi ve sezonu başlamış diyemeyiz. Sadece şu anda görünen o ki Bitcoin'den çıkıp para Ethereum'a akıyor. Bu da bizim için bir altcoin sinyalcisi, yani altcoin marketinin başladığında sinyalci. Ha, ben olsam ne zaman alırdım ama ben buralarda almazdım arkadaşlar. Ben dediğim gibi 1,5 ay öncesinden falan alırdım. Hatta belki daha bile öncesinden almak lazım. Yani şu düşüşler mükemmeldi yani aslında ama tabii ki buraları değerlendiremedik. Benim de param yoktu o zaman çünkü. Yani bu seviyeler de çok iyiydi açıkçası. Ama tabii burada nerede döneceğini bilemiyorduk açıkçası. O yüzden oralarda çok mümkün noktalar değildi yani almak için. Ve çok ortadan bir yerden döndürmüşlerdi bunu hatırlarsanız. Buradaki dönüş noktasını. Yani tam dibe değmemişti vesaire. Evet arkadaşlar, yani netice itibariyle şu anda girmek için hala geç mi erken mi diye soranlar için bence halen erken. Yani FED çünkü bakın 0.82 noktasında 0.82 noktasında FED'i nerede bekliyorsun diyecek olursanız FED'in nerede beklediğimi arkadaşlar görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum şu anda. Göstereceğim size. Yani buralarda <laughs> arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani Eylül, Ekim, Kasım. Yani FED'in en azından benim açımdan, ben kendi adıma konuşuyorum. Gideceği aralıklar neresidir diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim.
Hatta şöyle dik koyayım ya, bir dakika. Şöyle koyayım da daha net anlaşılır olsun. İşte buralardır arkadaşlar. Yani 20-24 aralarında, 25 aralarında falan bir rakama gitmesi FED'in bana çok, hatta 27'ye falan bile gidebilir yani. Şimdi çok inanılmaz geliyor olabilir size belki ama yani buradan baktığınız zaman ne kadarlık bir artış diye baktığımızda 27 bölü 0.88, yok pardon 82, 3 diyelim hatta biz ona. 32 katlık bir büyüme oluyor arkadaşlar. Yani öyle inanılmaz ahım şahım bir yükseliş değilse de güzel bir yükseliş olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında altın arkadaşlar yükselmeye devam ediyor. Muhtemelen dediğim gibi korelatif hareketlere başlayacak Bitcoin marketle beraber. Ben tam tersini düşünüyordum. Buradan çıkacağını düşünüyordum açıkçası. Çok belli değil şu anda. Çok muallakta. Hala daha buradaki şeylerin arasında gidip geliyor. Buraları biraz sadeleştirelim hatta şu an sizin gözünüzün önünde. Ne olduğunu biraz daha net anlayabilmek açısından. Şurayı biraz siliyorum arkadaşlar. Yeni bir teknik analiz yapmak açısından. Şunu da silelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu alan halen çok ciddi bir destek olarak devam ediyor. Ama şu alan üzerine de çıkmadığı sürece yani yukarı yönlü çıkışını sürdürüyor diyemeyiz. Yani buradaki üçgenden artık bir noktaya çıkıp karar vermesi lazım altının diyebilirim net bir şekilde. Yani bu alanın içerisinde olduğu sürece, şuradaki şu üçgen içerisinde olduğu sürece net bir şey söylemek mümkün değil. Türkiye borsası ise tepe noktasına doğru bayağı yaklaştı. Muhtemelen buraya değecek. Sonrasında aşağı yönlü bir hareket yapma olasılığı yine yüksek. Daha önceden de bahsetmiş olduğum gibi. Doğaç'a baktığımız zaman da Doğaç'ta da hadi artık. Doğaç geliyor musun? Gelmiyor musun? Doğaç'ta da halen daha buradaki alana yakın olduğumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bence halen alım noktasında Doğaç çok çok ucuz diye düşünüyorum. Almak isteyenler olursa yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bence alınabilir. Çünkü artık şey de verdi. Bakın buradaki temettü gelirlerini de dağıtımını yaptı. Yani düşebileceği maksimum noktalar buralarda ve düştü. Şu anda yükselişe doğru geçiyor. Bunda da çok yüksek noktalar bekliyorum açıkçası. Şu anda 189 lira en az, yani bu sene sonunda en az göreceği rakam 10 katı olacaktır. Belki hatta buralara bile gitme olasılığı yüksek. Tabii ki net bir şey söylemek mümkün değil. Yani belki sene sonunda değil de önümüzdeki seneye sarkabilir burası. Çünkü benim net olarak söyleyebileceğim tek şey şu. Türk piyasası konusunda çok fazla elimde bir bilgi yok açıkçası. Sadece price action'a göre değerlendiriyorum ama kriptoda daha net konuşabiliyorum. Niye? Çünkü nereden dönebilir, nereye gidebilir, 4 yıllık döngü neresidir, nereden başlar, nerede biter vesaire. Bunları daha net takip ediyorum. Aynı çalışmayı eğer ki yapmış olsaydım Türk marketi için aynı şeyi söyleyebilirdik. Şu anda arkadaşlar genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Çok yani kötü bir durum söz konusu yok kesinlikle. Olumlu hava devam ediyor. Aşağı yönlü bir direniş var ama bir flag çiziyor aynı zamanda, öyle diyebilirim. Yani buradaki hareket biraz daha flagimsi bir hareket. O yüzden şu anda net bir şey söylemek mümkün değil ama yani yukarı yönlü çıkışların ben devam edeceğine ve insanlara lock-in rally ile fiyatı yukarıdan kitlemeye devam edeceklerini öngörüyorum. Aşağı yönlü düşüşlerin çok bariz bir şekilde bu noktalardan olmayacağını düşünmeme rağmen yine de tabii ki %100 net bir şekilde buradan düşemez diyemem. Ama bana göre çok düşük bir ihtimal şu anda aşağıya düşmesi. Yani şu anki görmüş olduğunuz hareketler tamamen işte buraya geldik, burada biraz insanların parasını alalım, ondan sonra çıkartalım hareketleridir benim için. Her neyse, yine çok video uzamadan kapatayım artık. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Çünkü abone olmazsanız bu videoların devamlılığını sağlayamam. Aynı şekilde lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir de aşağıya yorum atarsanız ön plana çıkmamda yardımcı olmuş olursunuz. Başka insanlar da görmüş olur bu kanalı ve daha fazla abonemiz olur. Böylelikle ben de bu işi sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmiş olurum arkadaşlar. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.